Uzayın donmuş boşluğunda dünyadan on üç milyar ışık yılı uzakta imkansız bir şey bize bakıyor. James Webb Uzay Teleskobu kozmik uçurumun derinliklerine daha önce hiçbir aletin bakamadığı kadar derinden baktı ve bulduğu şey anladığımızı sandığımız her fizik yasasına meydan okuyor. Bilim insanları on yıllardır evrenin nasıl işlediğine dair tutarlı bir hikaye anlatıyordu. Büyük patlama, genişleme, galaksilerin yavaş yavaş oluşumu. Her şey bir yapbozun parçaları gibi yerine oturuyordu. Ta ki Webb o yapboz kutusunu açıp içinde tamamen farklı bir resmin parçalarını bulana kadar. Bu, yeni gezegenler veya güzel nebulalarla ilgili bir hikaye değil. Bu, gerçekliğin kendisinin temelden kusurlu olduğunun hikayesi. Webb'in bulduğu şey bir keşif değil, bir suç mahallinin kanıtları ve kurban, bildiğimiz evrenin tüm kuralları. Hazır olun, çünkü size göstereceğim şey gerçekliği sonsuza dek değiştirmenize neden olacak. Her şey korkunç derecede basit bir sorunla başladı. Evren olması gerekenden farklı bir hızla genişliyor. Aslında iki farklı hızla genişliyor ve bu fiziksel olarak imkansız. Bunu şöyle düşünün. Bir balonu şişiriyorsunuz ama balonun üst yarısı alt yarısından iki kat daha hızlı esniyor. Böyle bir balon anında yırtılırdı. Fizik yasaları genişlemenin uzayın her yerinde tek tip olmasını gerektirir ama değil. Onlarca yıldır gökbilimciler bu genişleme hızını iki farklı yöntemle ölçüyorlardı. Birincisi, Sefeid değişkenleri adı verilen uzak yıldızların parlaklıklarını incelemek. Hubble teleskobu bunu yaptı ve bir sayı buldu. İkincisi, evrenin bebeklik fotoğrafı olan kozmik mikrodalga arka planındaki dalgalanmaları analiz etmek. Bu da bize başka bir sayı verdi. Bu iki sayı birbirine yakındı ve aradaki küçük farkın ölçüm hatalarından kaynaklandığı düşünülüyordu. Sonra James Webb geldi. Webb, benzeri görülmemiş bir hassasiyetle binden fazla Sefeid yıldızını gözlemledi ve Hubble'ın ölçümlerini doğruladı. Ölçüm hatası ihtimalini ortadan kaldırdı. Artık kaçınılmaz gerçekle yüzleşmek zorundaydık. Evren aynı anda iki farklı hızda genişliyor. Bilim insanları buna kibarca Hubble gerilimi diyor. Ama bu isim karşılaştığımız şeyin dehşetini gizliyor. Bu bir gerilim değil. Bu gerçekliğin temelindeki bir kırılma. Ya evrenin nasıl işlediğine dair modellerimiz tamamen yanlış ya da bilmediğimiz gizemli bir güç gerçekliği farklı yerlerden farklı şekillerde yırtıyor. Bu keşif kozmoloji ders kitaplarını tek başına parçalamaya yeterdi. Ama bu sadece ilk çatlaktı. Webb bu kırığın ne kadar derinlere indiğini göstermek üzereydi. Eğer evrenin şimdiki zamanı bu kadar sorunluysa belki de geçmişi de sandığımız gibi değildi. Bir dedektif bir suçun ne zaman işlendiğini anlamak için zaman çizelgesini inceler. Webb de tam olarak bunu yaptı. Evrenin en eski, en uzak köşelerine baktı ve orada zamanın kendisinin bir suç mahalli olduğunu keşfetti.
Gökbilimciler büyük patlamadan sonraki ilk bir milyar yıl içinde minik bebek galaksiler bulmayı bekliyorlardı. Sonuçta yıldızların ve galaksilerin oluşumu zaman alır. Yer çekiminin gazı ve tozu bir araya getirip ilk yıldızları ateşlemesi yüz milyonlarca yıl sürer. Bunun yerine Webb altı tane canavar buldu. Büyük Ayı takım yıldızı yakınlarında evren sadece şu anki yaşının yüzde üçündeyken var olan altı devasa olgun galaksi. Her biri neredeyse bizim Samanyolumuz kadar yıldıza sahipti. Bu, üç aylık bir sürede tam yetişkin bir meşe ağacı büyütmeye çalışmak gibi bir şey. Kozmik ölçekte imkansız. Bu galaksilerin bu kadar hızlı büyüyebilmesi için yüz milyonlarca yıl boyunca her yıl yüzlerce yeni yıldız üretmiş olmaları gerekiyordu. Karşılaştırma yapmak gerekirse bizim Samanyolumuz yılda sadece iki yeni yıldız üretiyor. Bu eski sistemler modern fiziğin imkansız dediği bir üretim hızında çalışan yıldız fabrikalarıydı. Ekip bu cisimlere gayri resmi olarak evren kırıcılar adını verdi. Çünkü evrenin nasıl oluştuğuna dair anlayışımızı kırma tehdidi taşıyorlar. Tüm simülasyonlara göre erken evrendeki madde yavaş yavaş bir araya gelmeliydi. Bu altı galaksi tüm bu zaman çizelgesini pencereden dışarı atıyor. Ama Webb'in geçmişin enkazında bulduğu tek anormallik bu değildi. Galaksilerden bile daha eski, daha temel bir şey buldu. Yıldızlardan daha yaşlı kara delikler. Teoriye göre süper kütleli kara delikler dev yıldızların ölümüyle oluşur ve milyarlarca yıl boyunca yavaş yavaş büyür. Bu süreç zaman gerektirir. Ancak Webb, evren sadece dört yüz milyon yaşındayken var olan tamamen gelişmiş süper kütleli kara deliklerin kanıtlarını buldu. Bu, ilk yıldızların oluşup ölmesi için yeterli bir zaman değildi. Bu, bir binanın temelinden önce çatısının inşa edilmiş olması gibi bir şey. Bu kara delikler nereden geldi? En rahatsız edici teori bunların ilkel kara delikler olduğu, yani büyük patlamadan sonraki ilk saniyelerdeki şiddetli kuantum dalgalanmaları sırasında yıldızlar hiç var olmadan doğrudan uzay zamanın kendisinden doğmuş olmaları. Bu, evrenin doğduğu anda içinde zaten canavarlar taşıdığı anlamına geliyor. Zaman çizelgesi sadece yanlış değil, temelden kusurlu. Evren, bizim anladığımız zaman kavramına uymayan yapılarla dolu. İlk çatlak olan Hubble gerilimi sadece bir başlangıçtı. Şimdi zamanın kendisi de bir şüpheliydi. Eğer evrenin genişlemesi ve zaman çizelgesi kaotik ve kırılgansa en azından evrenin yapısının rastgele olmasını beklersiniz. Galaksiler yer çekimi yasalarına göre kümelenmeli ancak büyük ölçekte belirgin bir desen olmamalıdır. Webb tam tersini buldu.
Bir komplo teorisini andıran tüyler ürpertici bir düzen. Gökbilimciler, Webb'in derin alan araştırmalarından elde edilen yüzlerce galaksinin dönüş yönlerini analiz ettiklerinde standart kozmolojiye göre imkansız olması gereken bir şey keşfettiler. Birbirlerinden milyonlarca ışık yılı uzakta olan ve birbirlerini asla etkilememiş olmaları gereken galaksiler aynı yönde dönüyorlardı. Bu, bir kıtadaki tüm yel değirmenlerinin onları koordine edebilecek hiçbir rüzgar deseni olmamasına rağmen hep birlikte aynı yöne döndüğünü keşfetmek gibidir. Aralarındaki mesafe o kadar büyük ki birinden gelen ışığın diğerine ulaşması milyonlarca yıl alır. Yine de hepsi aynı kozmik dansa katılıyor. Bu fenomeni açıklamak için iki teori var ve ikisi de birbirinden rahatsız edici. Birincisi, evren doğuştan dönüyor. Eğer büyük patlamanın kendisinin bir açısal momentumu varsa, bu sonradan oluşan tüm kozmik yapıya bir dönüş yönü dayatmış olabilir. Bu fikir, bizim evrenimizin aslında daha büyük bir ana evrenin içindeki dev bir kara deliğin içi olduğunu öne süren kara delik kozmolojisi teorisiyle örtüşüyor. Gördüğümüz bu düzen, ana kara deliğin dönüşünün bizim gerçekliğimize yansıması olabilir. İkinci açıklama daha da rahatsız edici. Eğer evren doğuştan dönmüyorsa, o zaman bu eş zamanlı dönüş, bilmediğimiz bir gücün veya alanın evrenin en büyük ölçeklerinde nedensellik yasalarını çiğnediği anlamına gelir. Galaksileri görünmez iplerle birbirine bağlayan ve onları aynı yönde hareket etmeye zorlayan bir şey var. Bu, evrenin sadece kurallarının bozuk olmadığını, aynı zamanda gizli ve anlaşılmaz bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Hubble gerilimi bize fiziğin denklemlerinin yanlış olduğunu gösterdi. Evren kırıcılar zaman çizelgesinin yanlış olduğunu gösterdi ve bu eş zamanlı dönüş, evrenin yapısının kendisinin bilmediğimiz. Eğer evrenin en temel yasaları bu kadar kırılgansa, bu durumun gezegenler ve yıldızlar gibi daha küçük yapılar üzerinde de garip etkileri olması gerekirdi. Webb tam olarak bunu buldu. Fiziğin ve kimyanın her kuralını yıkan bir anormallikler koleksiyonu. Vaka bir. Kimya yasalarını çiğneyen gezegen oluşumu. Webb, dünya benzeri gezegenlerin oluşması gereken bir bölgede suyun neredeyse hiç olmadığı ancak karbondioksitin bol olduğu bir gezegen oluşum diski keşfetti. Tüm modellerimiz kayalık gezegenlerin oluşumu için suyun temel bir bileşen olduğunu varsayar. Bu sistem gezegenlerin tamamen farklı, bizim anlamadığımız kimyasal yollarla oluşabileceğini gösteriyor. Vaka iki. Atmosfer yasalarını çiğneyen cehennem gezegeni. Yıldızına o kadar yakın bir gezegen ki yüzeyi erimiş metal gibi parlıyor. Fiziğe göre bu gezegenin milyarlarca yıl önce atmosferini kaybetmiş olması gerekirdi.
Webb sadece bir atmosferi olduğunu değil, aynı zamanda bu atmosferin o sıcaklıklarda gaz halinde var olmaması gereken karbon monoksit ve karbondioksitten oluştuğunu buldu. Gezegen kendi içini kaynatarak sürekli olarak yeni bir atmosfer üretiyor. Bu bir imkansızlık döngüsü. Vaka üç. Yerçekimi yasalarını çiğneyen yetim dünyalar. Webb, Orion bulutsusunda hiçbir yıldıza bağlı olmayan, uzayda başıboş sürüklenen beş yüzden fazla gezegen tespit etti. Daha da tuhafı, bunların çoğu birbirinin yörüngesinde dönen ikili çiftler halinde. Gezegen oluşum modellerimiz bu tür ikili sistemlerin nasıl oluşabileceğini veya bir yıldız sisteminden atıldıktan sonra nasıl bir arada kalabileceklerini açıklayamıyor. Bu vakaların her biri tek başlarına şaşırtıcı olurdu. Ancak bir araya geldiklerinde tek bir rahatsız edici deseni işaret ediyorlar. Evren bizim yasa dediğimiz şeylere uymuyor. Bunlar yasa değil, daha çok esnek öneriler gibi görünüyor ve evren bu önerileri sık sık görmezden geliyor. James Webb'in topladığı tüm bu kanıtları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan resim hem büyüleyici hem de korkutucu. Hubble gerilimi evrenin genişleme kuralının kırık olduğunu gösterdi. Evren, kırıcılar ve ilkel kara delikler zaman ve oluşum kuralının kırık olduğunu gösterdi. Eş zamanlı dönen galaksiler yapı ve nedensellik kuralının kırık olduğunu gösterdi ve yerel anormallikler bu kuralsızlığın her yere yayıldığını gösterdi. Bu, ölçüm hataları veya eksik verilerle ilgili bir durum değil. Bu, gerçekliğin kendisinin doğası ile ilgili bir kriz. Webb'in bize gösterdiği evren düzenli, öngörülebilir bir kozmos değil, kaotik, şiddet dolu ve temelden anlaşılamaz görünen kurallarla işleyen bir yer. Peki, tüm bu anormallikleri açıklayabilecek bir teori var mı? Belki de var ve bu hepsinden daha rahatsız edici. Kara delik kozmolojisi teorisine geri dönelim. Eğer bizim gözlemlediğimiz evren daha büyük bir ana evrenin içindeki dev bir kara deliğin içi ise bu birçok şeyi açıklayabilir. Hubble gerilimi, kara deliğin içindeki uzay zamanın aşırı bütülmesi, farklı ölçüm yöntemlerinin farklı genişleme hızları algılamasına neden olabilir. Aslında genişleme değil, kara deliğin tekilliğine doğru düşüşümüzün farklı yönlerden algılanmasıdır. Eş zamanlı dönüş. Evrenimiz içinde doğduğu ana kara deliğin dönüşünü miras almış olabilir. İlkel kara delikler. Bu canavarlar ana evrende zaten var olan ve bizim evrenimizle birlikte içeri düşen daha küçük kara delikler olabilir. Bu teori doğruysa bu bildiğimiz her şeyin bir yanılsama olduğu anlamına gelir. Büyük patlama aslında bizim evrenimizin o ana kara deliğin olay ufkunu geçtiği andır. Gördüğümüz her şey en uzak galaksilerden en yakın yıldıza kadar bu kozmik hapishanenin içinde ve bizi çevreleyen o daha büyük gerçek evrende asla iletişim kuramayız. James Webb'in bize gösterdiği şey evrenin ne kadar büyük veya güzel olduğu değil.
Bize gösterdiği şey bir aynanın kırık parçaları. Her parça farklı bir şey yansıtıyor ve hiçbiri tam resmi göstermiyor. Çünkü resmin kendisi bizim anlayışımızın ötesinde bir mantıkla bir araya getirilmiş. Biz evrenin kurallarını çözdüğünü sanan kozmik bebeklerdik. Webb ise ışıkları açtı ve bize aslında odada olmadığımızı, anlamadığımız bir makinenin içinde olduğumuzu gösterdi. Ve o makine bizim sandığımız gibi çalışmıyor.